Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri ilk çeyrek büyüme veri beklentilere paralel bir şekilde yüzde altı virgül dört olarak gerçekleşirken, bir diğer önemli veri olan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı ise beklentilerin altında gerçekleşti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Haziran ayı Para Piyasası Kurulu toplantısı tutanakları açıklanırken, metinde sıkı para politikasının kararlılıkla devam ettirileceğinin önemine değinilirken, enflasyonun kalıcı olarak kontrole alınması gerektiğinin de altı çizilmiş oldu. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda sekiz virgül yetmiş beş ve sekiz virgül seksen iki Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise sekiz virgül altmış beş ve sekiz virgül altmış Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Türkiye ile yakın ilişkilerin kurulması gerektiği konuşulurken, Türkiye'de yaşayan Suriyeliler için fonlama yapılması tekrardan gündeme geldi. Ayrıca görüşmelerde Türkiye'nin Gümrük Birliği'ne dahil olmasına ilişkin konuşmaların da yapıldığı çeşitli kaynaklarda yer alırken, Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda on virgül elli ve on virgül altmış Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise on virgül otuz ve on virgül yirmi beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi yılın ilk çeyreğinde yüzde altı virgül dört büyüme gerçekleştirirken salgın sonrası uygulanılan teşvik paketleri ekonomik aktivitede artışa ciddi bir destek oldu. Açıklanan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı beklentilerin altında kalırken bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri'nin P C E endeksini de yakından takip ediyorum. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bir virgül on dokuz altmış ve bir virgül on dokuz seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise bir virgül on dokuz yirmi beş ve bir virgül on dokuz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC gelecekteki dönemde üretimle ilgili adımları konuşmak üzere bir Temmuz'da toplanacak. OPEC tarafından üretimin artırılmasına dair değerlendirmeler yapılacakken Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasındaki görüşmelerin de Amerika Birleşik Devletleri'nin İran petrolü sektörüne ve bankalarına uyguladığı yaptırımları kaldırmayı kabul ettiğini ama bazı anlaşmazlıkların da olduğunu belirttiler. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde yetmiş beş virgül kırk ve yetmiş altı virgül yirmi dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle birlikte aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise yetmiş dört dolar ve yetmiş üç dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.